İnanılmaz bir hikaye yaşandı. İsviçreli bir gazeteci, İstanbul'da sadece iki gün geçirdikten sonra bunun hayal gücünün çok ötesinde olduğunu haykırdı ve tamamen teslim oldu. Varşova ve Pekin'i ziyaret ettikten sonra peşin bir yargıya varmıştı. Türkiye mi? Eh, herhalde vasat bir yerdir. Ancak İstanbul'a ayak bastığı andan itibaren yüzündeki ifade tamamen değişti. Peki, dünyada altmıştan fazla ülke gezmiş bir uzmanı Türkiye'de bu kadar çok etkileyen neydi? Gelin birlikte öğrenelim. Merhaba, benim adım Lisa Münchler, Zürih, İsviçre'de doğdum. Ben bir seyahat gazetecisiyim. Şehir altyapısı ve yurttaşlık bilinci üzerine makaleler yazmak için tüm Avrupa'yı dolaştım. otuz dokuz yaşıma geldiğimde farklı şehirlerin kültürünü ve kentsel altyapısını karşılaştırdığım bir köşe yazısı hazırlayarak dünyada altmıştan fazla ülkeyi ziyaret ettim. Makalelerim keskin bakış açım ve doğrudan eleştirilerimle ünlüydü. Dürüst olmak gerekirse ben bir mükemmeliyetçiyim. İsviçre'de doğup büyümüş biri olarak hassasiyet ve disiplin hayatımın temelidir. Bir gün genel yayın yönetmeni beni ofisine çağırdı. Lisa, bu sefer Doğu'nun üç büyük başkentini karşılaştıran özel bir dizi yapmak istemez misin? Bükreş, Kahire ve İstanbul'un altyapısını ve yurttaşlık bilincini karşılaştırmak. Dürüst olmak gerekirse bu ilginç bir teklifti. Bükreş, uzun zamandır ziyaret etmek istediğim bir şehirdi. Kahire'ye gelince Mısır'ın hızla büyüyen tarihi ve kültürel gücü ilgimi çekiyordu. Ama İstanbul, hmm, dürüstçe söyleyeyim, Türkiye'den pek bir şey beklemiyordum. Sadece karşılaştırma yapmak için bir şehir olduğunu düşünmüştüm. Her halükarda Bükreş muhtemelen ezici bir şekilde öne çıkacaktı. Romanya, düzen ve görgü kuralları ülkesi değil mi? Bunu söylediğimde genel yayın yönetmeni sadece gizemli bir şekilde gülümsedi. Lisa, git ve kendi gözlerinle gör. Sonra makaleni yazarsın. Deneyimin önüne geçen ön yargı bir gazeteci için en iyi özellik değildir. Biletlerimi ayırtırken aklımda sadece Bükreş vardı. Mükemmel organize edilmiş bir şehir, nazik vatandaşlar, gelenekle bir arada var olan ileri teknolojiler. İnternette gördüğüm videolar beklentilerimi daha da artırmıştı. Peki ya İstanbul? Sadece kebap ve gece hayatı hakkında bir şeyler biliyordum. Bavulumu hazırlarken bile seyahatimi detaylıca planladım. on günlük programımda Bükreş'e dört, Kahire'ye üç ve İstanbul'a üç gün ayırdım. Her durumda Bükreş'te en çok zaman geçirmeye değer diye düşünüyordum, fotoğraf makinemi ve ses kayıt cihazımı çantama koyarken. Kahire'deki ikinci günümün sabahında İstanbul'a uçmak için havaalanına gittim. Artık beklentiden çok endişe vardı. Doğu'nun iki büyük başkentinden zaten hayal kırıklığına uğramıştım.
Ve üçüncüsünün de benzer olmasını bekliyordum. Üstelik benim gözümde Türkiye, Avrupa Birliği çerçevesinde Romanya'dan veya Mısır'dan dünya sahnesinde daha az bilinen bir ülkeydi. Uçak havalandı, Kahire manzarası yavaş yavaş küçüldü. İstanbul'da beni ne bekliyordu? Bu soruyla son varış noktama doğru yola çıktım. İstanbul Havalimanı'na varır varmaz farkı hissettim. Uçaktan indiğim andan pasaport kontrolüne kadar duvarlarda Türkiye'nin muhteşem doğal manzaralarının ve kültürünün fotoğrafları bizi karşılıyordu. Havaalanında bu kadar güzel bir sunum mu? Biraz şaşırmıştım ama hala şüpheyle doluydum. Pasaport kontrol noktasına yaklaştığımda görevli İngilizce olarak beni selamladı. Merhaba. Pasaportunuz lütfen. Onun doğal İngilizce aksanı beni şaşırttı. Bükreş'te basit bir selamlamayı bile İngilizce anlamak zordu. Kahire'de ise aksan çok ağırdı. İşlemler hızlı ve verimli bir şekilde tamamlandı. Nereden geliyorsunuz? Diye sordu memur. İsviçre'den. Az önce Bükreş ve Kahire'deydim. Ah, anlıyorum. İstanbul'da keyifli bir tatil geçirmenizi dilerim. Gece hayatı veya iyi restoranlar hakkında tavsiyeye ihtiyacınız olursa turist danışma masasından sorabilirsiniz. Sadece bu kadar doğal bir şekilde İngilizce iletişim kurabilme imkanı bile İstanbul hakkındaki ilk izlenimimi önemli ölçüde iyileştirdi. Bagajımı alıp çıkışa doğru yürüdüm. Tabelalar Türkçe, İngilizce ve Arapça idi. Bu yüzden kaybolma korkusu yoktu. İstanbul merkezine giden metroya bindim. Tren tam zamanında hareket etti, içi şaşırtıcı derecede temizdi. Koltuklar geniş ve rahattı. Ama en çok şaşırtan şey, trendeki anonsların sadece Türkçe değil, aynı zamanda İngilizce ve Arapça olmasıydı. Yabancılara bu kadar özenme. Trende bir çocuk yanlışlıkla meyve suyunu döktü. Annesi hemen ıslak mendil çıkarıp yeri sildi. Kahire'de büyük ihtimalle bu öylece bırakılırdı. Bu sahneyi görünce burada bir şeylerin farklı olduğunu hissetmeye başladım. Şehir merkezindeki istasyona varınca otele taksiye bindim. Şoför hareket eder etmez taksimetreyi açtı. Kahire'deki gibi en ufak bir aldatma girişimi yoktu. Aksine yabancı olduğumu öğrenince benimle İngilizce konuşmaya başladı. İstanbul'a ilk gelişiniz mi? Basit bir İngilizce olsa da iletişim kurma arzusunu hissettim. Evet, ilk kez. Nerelisiniz? İsviçre'den. Oo, İsviçre çok güzel bir ülke. Peki İstanbul'u nasıl buldunuz?
Daha yeni geldim. Henüz emin değilim. Seveceksiniz. İstanbul güvenli ve rahat bir şehirdir. Ve Türk insanı sıcakkanlıdır. Bu kadar doğal bir sohbet izlenimlerimi giderek daha da güzelleştiriyordu. Otele geldiğimde beni daha büyük bir sürpriz bekliyordu. Resepsiyonda kayıt sırasında görevli kusursuz bir İngilizce ile ziyaret amacımı sordu. Seyahat gazetecisi olduğumu söylediğimde hemen İstanbul'da gezilecek yerler önermeye başladı. Sadece sıradan turistik yerleri değil, yerel halkın sevdiği ilginç yerleri de. Odama giderken bir otel çalışanı sordu. İzninizle valizinize yardım edeyim mi? Diğer ülkelerde bu benim istemem gereken bir hizmetti. Ama burada ilk onlar teklif etti. Bu ülkede iyi anlamda tuhaf bir şeyler var, diye düşündüm kendi kendime. Odaya girip pencereden dışarı baktığımda düzenli bir şehir manzarası gördüm. Gökdelenler yeşil alanların arasında yükseliyordu. Sokaklar temizdi. Kahire kadar gösterişli olmasa da çok daha düzenli görünüyordu. Ye, inlak gece otelin yakınındaki bir restorana gittim. Başta İngilizce menü olmayacağından endişelendim. Ama garson hemen bana bir İngilizce menü getirdi. Sipariş verirken her şeyi nazikçe açıkladı. Yemek geldiğinde nasıl yenmesi gerektiğini bile anlattı. Böyle bir detaycılık mı? Bükreş'te İngilizce menüler olsa da açıklamalar yetersizdi. Kahire'de ise yabancı olduğum için beni fazla hesapla kandırmaya çalıştılar. Ama burada hem doğru bilgiyi hem de dostça hizmeti aldım. Hesabı öderken beni bir sürpriz daha bekliyordu. Kredi kartımı uzattığımda garson, "Turistler vergi iadesi alabilirler. Lütfen fişinizi saklayın," dedi. O kadar etkilendim ki bahşiş bırakmak istedim. Ama o gülümseyerek cevap verdi. Türkiye'de zorunlu bir bahşiş kültürü yoktur. Sadece bize tekrar gelmeniz yeterli olacaktır. Enim meksanda azarında kelamene verü, inim meksanda azarında azarındeleki, indekil kelamene verü. Otele dönerken, geç saat olmasına rağmen sokaklar aydınlık ve güvenli görünüyordu. Yalnız yürüyen bir kadın korkmuş görünmüyordu. Bu durum Bükreş'e benziyordu. Ama İstanbul daha canlı ve açık görünüyordu. İstanbul, düşündüğümden çok daha iyi. İlk gece otelde yatakta uzanırken düşündüm. Daha ciddi bir araştırmaya bile başlamadım. Ama şimdiden bu kadar çok iyi izlenim edindim. Yarın neler olacak? Beklentiyle uykuya daldım. İkinci günün sabahı erken uyandım ve araştırmama Sultanahmet bölgesinden başlamaya karar verdim. Otelin resepsiyonunda yol tarifi sordum. Görevli bir metro haritası açıp her şeyi detaylıca anlattı. İsterseniz size bir taksi çağırabilirim. Ama metro ile gitmek muhtemelen daha hızlı olacaktır. Bu şekilde seçenek sunması da etkileyiciydi. Metroyu seçtim.
Ve beklentileri karşıladı. Temiz ve verimliydi. Şaşırtıcı olan, gençlerin özel ihtiyaçları olan insanlar için ayrılmış koltuklar boş olsa bile oturmamalarıydı. Bükreş'te de benzer bir durum vardı ama İstanbul'da bu daha doğal görünüyordu. Vagona yaşlı bir adam bindiğinde yanında oturan genç bir delikanlı hemen yerini verdi. Sultanahmet bölgesine vardığımda muhteşem ve zarif mimariyi gördüm. Turistler ve yerel halk geniş ve temiz alanda sakince dolaşıyordu. Geziye çıkmış bir grup okul öğrencisi vardı. Çocuklar düz sıralar halinde yürüyorlardı. Sonra Topkapı Sarayı Müzesi'ne gittim. Girişte yabancılar için özel bir danışma masası vardı. İngilizce bir soru sorduğumda görevli harika bir İngilizce ile cevap verdi. otuz dakika sonra İngilizce ücretsiz bir turumuz başlayacak. Katılmak ister misiniz? Bu özenli hizmet devam ediyordu. Tura katıldım. Türkiye tarihi ve kültürel mirası hakkındaki anlatım son derece ilginçti. Bükreş'teki turistik yerlerde İngilizce bilgi yetersizdi. Kahire'de İngilizce rehber olsa da aksanını anlamak zordu. Ama burada her şey net ve anlaşılırdı. Müzede dolaşırken Roman veya Mısır kültüründen çok farklı bir şekilde büyüleyici olan Türk kültürünün özüne hayran kaldım. Özellikle müzenin ne kadar temiz olduğu etkileyiciydi. Tek bir çöp bile görmedim. Z, Z, Öğle yemeği için yerel bir restoranda İskender Kebap adında geleneksel bir Türk yemeği yedim. Burada da etkileyici bir şey vardı. Garson nazikçe nasıl baharatlandırılacağını anlattı ve hatta diğer çatal bıçak yerine çatal isteyip istemediğimi sordu. Yabancılara bu kadar özenme. Öğleden sonra Boğaz'a ve yakındaki bir parka gittim. Eski binalarla uyumlu bir şekilde bir araya gelen modern kafelerin ve galerilerin manzarası çok etkileyiciydi. Yürürken, yol ararken yanlışlıkla bir yerliyle çarpıştım. Bana İngilizce olarak dostça yol gösterdi. Kapalı çarşıya mı gidiyorsunuz? Size bizim mahallede lezzetli bir yer tavsiye edeceğim. Ve gerçekten de bana bildiği bir mekanı tavsiye etti. Böyle bir nezaketi hiç beklemiyordum. Bu, Bükreş veya Kahire'de hayal bile edilemezdi. Çarşıya geldiğimde satıcılar yabancı olduğumu görünce beni dostça selamladılar. Merhaba, buyurun, bakın. Bir lokum satıcısı, baktığımı görünce bana tatmam için küçük bir parça kesti. Deneyin, çok lezzetli, dedi Türkçe ve İngilizcenin sevimli bir karışımıyla. Lokum aldığımda sıcak bir gülümsemeyle bana bir kutu daha ekledi. Böyle samimi bir etkileşimi Bükreş'te hiç yaşamamıştım.
Akşam Galata Kulesi'ndeki seyir terasına gittim. Asansörde çıkarken bir görevli sordu. Yalnız mısınız? Fotoğrafınızı çekmemi ister misiniz? Bu tür küçük dikkatler sürekli oluyordu. Bu sadece şaşırtıcıydı. Bir kuleden İstanbul'un gece manzarası masalsı güzellikteydi. Boğaz, yüksek binaların arasından akıyor ve şehrin her yerinde parklar ve yeşil alanlar görülüyordu. Hayal edebileceğimden daha güzel. Otele dönerken bir markete uğradım. Kasada satıcı sordu. Poşet lazım mı? Evet dedim. Poşet yirmi beş kuruş dedi. Günlük hayata bu tür küçük ekolojik uygulamaların dahil edilmesi çok etkileyiciydi. Aniden cüzdanımı otelde unuttuğumu fark ettim ve şok oldum. Ama satıcı gülümsedi ve dedi ki sorun değil. Bir dahaki sefere uğradığınızda ödersiniz. Bir yabancıya bu kadar güven göstermek şaşırtıcıydı. Kahire'de cüzdanıma sürekli dikkat etmek zorunda kalmıştım. Ama burada böyle bir huzur vardı. Otele giderken burada İsviçre'de bile bulunmayan bir insan sıcaklığı olduğunu düşündüm. Eğer Bükreş kesinlik ama katılık ise, İstanbul esneklikle birlikte kesinlikti. Eğer Kahire lüks ama düzensizlik ise, İstanbul düzenle bir arada var olan bir uyumdu. İkinci gün sona erdiğinde İstanbul hakkındaki görüşüm tamamen değişmişti. Bu şehri sadece bir karşılaştırma nesnesi olarak gördüğümde ne kadar yanılmışım. Son günü daha da büyük bir sabırsızlıkla bekliyordum. Son sabah, otel çalışanının tavsiyesi üzerine Boğaz kıyısında bisiklete binmeye karar verdim. Kiralama noktasında sadece bir kimlikle kolayca bir bisiklet kiraladım. Fiyat çok düşüktü. Nehir boyunca bisiklete binerken, doğa ve şehrin uyumlu bir şekilde birleştiği manzaranın tadını çıkardım. Hafta içi bir sabah olmasına rağmen birçok şehir sakini koşuya çıkmış veya bisiklete biniyordu. Özellikle etkileyici olan, herkesin bisiklet yolları ve kaldırımları net bir şekilde ayırmasıydı. Böyle bir düzen Bükreş'te de görülebilirdi ama İstanbul'da daha doğal ve rahat görünüyordu. Bir bankta dinlenmek için oturdum ve çöp toplayan bir grup lise öğrencisi gördüm. Başta bunun bir okul etkinliği olduğunu düşündüm ama yaklaştığımda sadece gezen ve kendi başlarına çöp toplamaya karar veren bir grup arkadaş olduklarını fark ettim. Onlardan birine neden bunu yaptıklarını sordum. O sadece sadece temiz olsun diye diye cevap verdi. O anda burada disiplinin bir kural değil, hayatın bir parçası olduğunu anladım. Bükreş'te kurallara uymak bir görev gibi görünüyordu. Ama İstanbul'da bu, yurttaşlık bilincinden kaynaklanıyor gibiydi. Öğleden sonra şehrin iş merkezine gittim.
Burası New York veya Londra'nın finans bölgelerinden aşağı kalmayan modern gökdelenlerle doluydu. Ama buradaki sokaklar şaşırtıcı derecede temizdi. İnsanlar düzenli bir şekilde hareket ediyordu. Bir kafede oturup sokaktaki insanları izledim. Aniden bir siren sesi duydum. Bir ambulans yaklaşıyordu. Ve sonra şaşırtıcı bir şey oldu. Yoldaki arabalar sanki Musa'nın mucizesi gibi ambulansa yol açmak için iki yana ayrıldı. Bu nasıl mümkün olabilir? O kadar şaşırdım ki dönüp yan masadaki bir yerliye sordum. Tabii ki, orada acil bir hasta var. Herkes böyle yapar. Başka ülkelerde belki o kadar sık olmaz ama burada bu normaldir. Herkes o hastanın yerinde olabilir. Bu cevap, İstanbullular arasındaki topluluk ruhunu hissetmemi sağladı. Bu sadece kurallara uymak değil, başkalarını düşünen bir kalpti. O akşam, otelin yanındaki restoranda son kez akşam yemeği yedim. Sahibi, yabancı olduğumu öğrenince bana denemem için özel bir Türk tatlısı getirdi. Türkiye'nin tadını hatırlamanız için, dedi. Bu sıcak nezaketten tekrar duygulandım. Otele dönüp bavulumu toplarken seyahatimi düşündüm. Bükreş, kesin ve temiz ama çok katı. Kahire, lüks ama kaotik ve düzensiz. Ama İstanbul, hem kesin hem de sıcak, modern ama samimiyet dolu. Türkiye, şimdiye kadar bulunduğum en düzenli ve samimi ülke. Bu sadece maddi bir gelişme değil, kültürel bir asaletti. Daha da şaşırtıcı olan, tüm dünyada turizmi ve misafirperverliği ile tanınan Türkiye'nin bu sıcaklığı koruyabilmesiydi. Dünyanın dört bir yanından insanları bir gülümsemeyle karşılayan ve aynı zamanda kendi kimliğini ve samimiyetini unutmayan bir ülke. İşte Türkiye bu. Bu benim nihai sonucumdu. Ertesi sabah, havaalanına giden takside pencereden dışarı bakıyordum. Başlangıçta sadece bir karşılaştırma şehri olarak gördüğüm İstanbul, şimdi kalbimde özel bir şehir haline gelmişti. Bunu genel yayın yönetmenine nasıl açıklayacağım? İstemeden gülümsedim. Bunu genel yayın yönetmeni. Bunu genel yayın yönetmeni. Zürih'e döndüğümde genel yayın yönetmeni raporumu okudu ve çok şaşırdı. Lisa, bu bir şehir hakkında ilk kez bu kadar iyi yazdığın bir yazı, dedi gülerek. Evet, ben de kendime şaşırdım. Bu, ön yargısız, her şeyi kendi gözlerinle görmenin ne kadar önemli olduğunu bana bir kez daha öğreten bir geziydi. Şimdi bazen İstanbul'daki o günleri hatırlıyorum.
Temiz sokaklar, düzenli trafik, samimi insanlar ve en önemlisi bana başkalarını düşünen sıcak bir kalp hissettiren bir şehir. Bu, gerçekten tekrar dönmek istediğim bir yer. Bir dahaki sefere belki orada daha fazla zaman geçirip Türkiye'nin diğer şehirlerini de ziyaret ederim. Kültür başkenti Ankara, Kapadokya'nın doğası ve bu ülkede henüz bilmediğim daha birçok gizli güzellik. Bugün İsviçreli gazeteci Lisa'nın gözünden İstanbul'un sadece bir karşılaştırma şehri olmadığını, dünyanın öğrenmesi gereken bir standart olduğunu gördük. Bu, güzel bir ambalajı olan bir şehir değil, insanları kucaklayan bir düzen sistemindeki sıcaklıktır. Ve en önemlisi, bu Türkiye adında bir ülkedir. Ne Bükreş'teki deneyim, ne de Kahire'nin hızı İstanbul'un felsefesiyle boy ölçüşemezdi. Dünyanın dört bir yanından gelen turistleri bir gülümseme ve samimiyetle yönlendiren ve aynı zamanda en büyük insanlığı sergileyen bir ülke. İşte gerçekten gelişmiş bir ülkenin gerçek yüzü bu. Gelişme, insanlardan ruhlarını almaz, daha iyi bir dünya yaratmak için bir araç olarak kullanılır. Türkiye'de bunu teyit edebiliriz. Şimdi hepinize sormak istiyorum. Türkiye'nin gerçek yüzüyle doğrudan temas ettiğiniz anlar oldu mu? Lütfen deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Gelin bu gurur verici Türkiye hikayelerini birlikte paylaşalım. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. Bir dahaki sefere dünyayı şaşırtacak etkileyici Türkiye hikayeleri yakında geri dönecek. Bugün Türkiye, kültürüyle dünyaya liderlik etmeye ve insanlığıyla etkilemeye devam ediyor. Sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Herkese sıcak ve gururlu bir gün dilerim. Teşekkürler. Sidar. Sidar. Sidar.